Merhabalar herkese. Yaratımlarınızı sonuçlandırın, sonuçlarını alın meditasyonuna hoş geldiniz. Tavsiyemiz bu meditasyonları ara sıra da yapsanız olur ama en ideal sonuçları almak istiyorsanız minimum kırk gün, mümkünse yüz yirmi gün, hatta bin gün yaptığınız takdirde, yani üç sene boyunca o meditasyonun, o anlayışın, o meditasyonun getirisinin ustadı haline gelmiş oluyorsunuz. Bugün üstünde çalışacağımız unsur birebir zihin ile ilgili, zihin dalgalarıyla ilgili ve spesifik olarak da pozitif zihin ve nötr zihin dediğimiz tarafların dengesi. Bu dengede olduğu zaman ne oluyor ve bunun yaptığımız yaratımlarla ne alakası var? Şöyle çok önemli bir alakası var. Bu iki beynin iki tarafı pozitif ve nötr zihin dengede olduğu zaman, birbirine iletişim kurduğu zaman, doğru bir dans içinde olduğu zaman aynen şu oluyor. Bir yaratımsal açıdan ortaya bir tohum atıyoruz.